Eğer savaşarak zafer kazanmak istiyorsanız o zaman savaşmalıyız. Bunu Sun Tzu söyledi. Ve Sun Tzu, o adam senden savaşma konusunda daha fazla şey biliyor. Çünkü dövüşü o icat etti ve onu mükemmelleştirdi. Onun kadından hiçbir kadın onu yenemez. Hadi hadi çabuk. Bagit. Kaboom. Saldırın adamlarım. Saldırın. Sonra döviz parasıyla her hayvandan iki tane satın aldı. Sonra onları bir tekneye bağladı ve ikisini birbirine pataklattı. Bu da sentri. Kaboom. Ay. Ama ve ondan sonra bir sürü hayvan bir arada toplandı ve oraya hayvanat bahçesi döndü. Bir çiftlik kadar değersiz.